Bölge, Akdeniz bölgesi. Yüzölçümü, on üç bin sekiz yüz kırk dört kilometre kare. Nüfusu, iki milyon iki yüz yetmiş bin iki yüz doksan sekiz. Adana, Seyhan ve Ceyhan nehirleri arasındaki Çukurova'nın bereketli topraklarında kurulu, Türkiye'nin en kalabalık altıncı şehri. Seyhan Nehri'nin güzel manzarasına karşı Akdeniz ikliminin yaşandığı Adana, tarihi İpek Yolu'nun üzerinde zengin tarihi ve kültürel mirasın üzerinde yer alıyor. Sulak ve verimli topraklar üzerinde kurulu olması, Adana'nın tarih boyunca önemli bir yerleşim yeri olmasına katkı sağlamış. Son derece gelişmiş ve modern bir kent olan Adana, binlerce yıllık tarihin kalıntıları olan antik kentleri, özgün mimarisi, güzel doğası, enfes mutfağı, değerli müzeleri ve avantajlı konumuyla muhteşem bir şehir. Bu güzel şehirde toplam on beş ilçe bulunmaktadır. Adana'nın yaz-kış eksik olmayan sıcağı karşılıyor sizi. Adana'ya kışın veya sonbaharda gidip de bahar veya yaz günlerini anımsatan sıcacık bir havayla karşılaşırsanız şaşırmayın. Adana, genelde yeme içme kültürüyle öne çıksa da şehirde gezilecek ve görülecek çok sayıda yer var. Taşköprü, Adana Ulu Camii, Büyük Saat, Tarihi Kazancılar Çarşısı, Atatürk Bilim ve Kültür Müzesi, Tarihi Adana Evleri, Varda Köprüsü, Anavarza Antik Kenti ve Şar Antik Kenti, Misis Mozaik Müzesi. Adana'da ne yenir peki? Ünü Türkiye'ye yayılan Adana kebabı, Adana'dan başka bir yerde bu lezzette kesinlikle yiyemeyeceğiniz bir lezzet. Yüksük çorbası, dulavrat çorbası gibi yerel hamur işleri birçok lokantada tadabileceğiniz geleneksel yemekler. Ayrıca sarımsaklı köfte, sini köftesi, analı kızlı, ekşili köfte, sıkma, lahmacun, süllüm, bayram kömbesi, şırdan gibi ana yemekleri de en güzel lezzetleri arasında yer alır.